Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi bir Cuma saat yirmi üç elli üç. yirmi Şubat'taki yabancıların gece programı olan Gulfstream Park yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Kırmızı kutu içerisinde bulunan abone ol butonuna tıklayıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olduktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolardan anlık olarak cihazınıza bildirim gelip haberdar olmuş olacaksınız. Şimdi işimize dönelim. Gulfstream Park yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. Yedili plase birinci koşu ile yirmi bir sıfır sekizde başlıyor. Maiden dişi üç yaşlı İngilizlerin kısa mesafe bin metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben yedili plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Önereceğim tek ise bir numaralı Don't Push Your Luck'ı tüm yarışseverlere yedili plasenin başlangıç ayağında tek olarak öneriyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında bir numaralı Don't Push Your Luck tek. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan tahminlerime geçmeden önce programla ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Programı incelediğimde favori safkanların öne çıktığını düşünüyorum ve misli oynamaya daha yatkın bir program olduğunu düşünüyorum. Ama geniş oynayacak yarışseverler varsa e, favori safkanları yıkmak için kendi tuttuğu safkanları ekleyebilir. Önereceğim kurgu zaten dört T L uygun bir miktar olduğunu düşünüyorum. Siz de favori yıktığınızda ortalama kupon bedeli yirmi otuz T L bandında bir e, kupon olur. Bu da ideal bir kupon zaten. Ben dört T L dediğim gibi misli kuponumu siz yarış severlere sunacağım. Altılı Ganyan ikinci koşu ile yirmi bir otuz yedide başlıyor. Şartlı dişi üç yaşlı İngilizlerin kısa mesafe bin iki yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Önereceğim tek ise üç numaralı Brella'yı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında üç numaralı Brella tek. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin iki yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın ikinci ayağında da yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favori konumda çıkacaktır bu safkan. altı numaralı Combination'ı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında altı numaralı Combination tek. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin iki yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. E, misli bedelini daha da düşürmek isteyen yarışseverler bu önermiş olduğum sıralamada safkanları da eleme yapabilir. Bu şekilde de misli bedelini düşürmüş olacaklardır. Önereceğim ilk safkan bir numaralı Growlings Attack diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan üç numaralı Ludingstone diyorum. Tuttuğum üçüncü safkan ise beş numaralı Silvery Enoch diyorum. Tuttuğum son safkan dört numaralı Sam September Tation'ı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında bu önermiş olduğum dört safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise şartlı üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yarışseverlere beş safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan dört numaralı Top Gun Tommy diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan yedi numaralı Riches Got Gum diyorum. Daha sonra önereceğim üçüncü safkan sekiz numaralı Honorable diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan iki numaralı Zippy Wavy diyorum. Tuttuğum son safkan ise üç numaralı Chao'yu tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bu önermiş olduğum beş safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin uzun mesafe bin sekiz yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın tabela ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favori konumunda çıkacak olan bir numaralı Gazali'yi tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında bir numaralı Gazali tek. Ayrıca bu altıncı koşu için sıralı ikili bahis önerisinde de bulunmak istiyorum. Bir arkası sekiz şeklinde sıralı ikili bahis önerisinde bulunuyorum. Dileyen yarışseverler, e, bu fırsatı değerlendirebilirler. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört ve yukarı İngilizlerin orta mesafe bin altı yüz çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. Dediğim gibi misli bedelini düşürmek isteyen yarışseverler bu önermiş olduğum sıralamada safkan elemesinde bulunabilirler. Bunu tekrardan hatırlatmak istedim. Önereceğim ilk safkan sprint gücü çok çok başarılı olan on dört numaralı Accessible diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan altı numaralı Zipalong diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan on üç numaralı Always Misheving diyorum. Tuttuğum son safkan ise on bir numaralı Super Engineer'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında bu önermiş olduğum dört safkan yeterli olacaktır.
Gulfstream Park yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli dört T L'dir. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.